Evet değerli izleyiciler, her yaştan satrancı öğrenmek isteyenler için bir eğitim dizisi planlamış bulunuyoruz. Bunların ilki başlangıç düzeyi satranç eğitimi adı altında birinci dersimizi işleyeceğiz. Bu dersin iki temel ana teması satranç tahtası ne demektir? Diyagram ne demektir? Ve özellikleri. Alt başlıklarda ise beyaz alan, siyah alan, şah kanadı, vezir kanadı ve merkez kareler olmak üzere beş hususu daha tanıtmış olacağız. Satranç oyunu, satranç tahtası adı verilen bir cisim üzerinde ya da sanal ortamda diyagram dediğimiz altmış dört kareden oluşan çizelgede oynanır. Bu çizelgede otuz iki tane beyaz kare, otuz iki tane de siyah kare bulunmaktadır. Kolaylık olması açısından satranç tahtalarında diyagramlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz diye beyazdan siyaha doğru ve soldan sağa doğru A B C formunda adreslenmiştir. Bunun anlamı şu: herhangi bir karenin adresi C koridorunda yedi numaralı satırda bulunmaktadır. Gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim satranç tahtasının diğer tanımına. Satranç tahtasının neyden yapıldığı önemli değildir. Mermerden, metalden, plastikten ya da herhangi bir sayfadan oluşabilir. Ama genel adı satranç tahtasıdır. Diyagram ise bir satranç tahtasının üzerinde ya da bir dijital platform üzerinde karşımıza çıkabilir.
Satranç tahtasını oyuncuların doğru yönde koyduklarından emin olmak için çok basit bir yöntem vardır. Herhangi bir oyuncunun sağ tarafına beyaz karenin gelmesi yeterlidir. Şayet numaralar verilmemiş bir diyagramda olsa bile. Şimdi tahtanın birinci tanımına gelelim. Paylaşım alanına tam ortadan alt kısma dört karelik ve sekiz yataylık kısmın alt kısma beyaz alan diyoruz. Beyaz taşlarla oynayacak oyunun, oyuncunun alanı demektir. Beyaz alan dediğimizde sadece beyaz kareyi değil, beyaz alandaki siyah kareleri de kastetmektedir. Yani D dörtte bulunan herhangi bir taş hangi tarafa ait olursa olsun oyun içerisinde beyaz alandadır, alanda demektir. Bunun tersine baktığımızda ise alttan kapattığımızda üstte üç dikey sekiz yatay kareden oluşan alana ise siyah alan denir. Burada da yine siyah alanda bulunan herhangi bir beyaz karede siyah alan içinde demektir. Yani E altı karesinde bulunan herhangi bir satranç taşı siyah alanda bulunmaktadır. Diyagramın bir başka tanımlama yönü ise sağ tarafa baktığımızda beyaz şah E karesine konduğu için, E bir karesinde olduğu için karşısında siyah şah da bulunur. Bu durumda şahların karşılıklı bulunduğu dört yatay sekiz dikey kareden oluşan bölüme şah kanadı denir.
Vezir taşları ise şahların hemen yanında bulunduğu için tahtanın sol kısmına ise beyaz oyuncu yönünden baktığımızda sol kısmına ise ya da vezirlerin bulunduğu yerden itibaren tanımlanan bölüme ise vezir kanadı denir arkadaşlar. Şimdi son tanımlamaya geliyoruz. Son tanımlamada ise oyun içerisinde genel hakimiyeti kurmak adına çok önemli olan ve tam merkezde yer alan dört tane kare bulunmaktadır. Bu karelere merkez kareler denir. Merkez kareleri kontrol eden bir oyuncu oyuna hakimiyete bir adım daha yakın demektir. Merkez karelerin kontrolü ne anlama gelir? Bu karelerde taşı olmasa bile bu kareleri okuyan, bu kareleri gören taşlarının rakibin o kareye sokulmasını engellemesiyle bu kareye hakim demektir. Mümkün ise bir oyuncu dört kareye birden hakim olmaya çalışır. Ama bu mümkün değilse en az üç kareyi, herhangi üç kareyi kontrolü altına almaya çalışmalıdır. Satrançta birçok kuvvet vardır. Bu taşların oyun gücü bir kuvvet olduğu gibi alan bilgisi, alanı doğru kullanmak ve aynı zamanda alana bağlı, taşlara bağlı pozisyon almak da önemli bir kuvvettir. Doğru pozisyon alan bir oyuncu ise hamle üstünlüğü dediğimiz en önemli satranç avantajını ele geçirmeye daha yakın bir oyuncudur. Bir sonraki dersimizde satranç taşlarının dizilimini, kuvvetlerini ve ilk hamle prensiplerini görmeye çalışacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olursanız bundan sonraki derslerimizi işaret ziliyle anında haberdar olup izleme fırsatını temin edeceksiniz.